Selamünaleyküm arkadaşlar. Her, herkese merhabalar. Bugün size batarya kartuşu nasıl değiştirilir onu anlatacağım. Şimdi batarya kartuşu nedir? Şu anda batarya kartuşumuz bu.
Evet.
Burada iki adet girişimiz var. Bir adet çıkışımız var. Bunun biri sıcak, biri soğuk. Bunun çalışma prensibi şu şekilde, şu şekilde kapalı, komple şu şekilde açık. Bunu sağa doğru çevirdiğimiz zaman sıcak, sola doğru çevirdiğimiz soğuk. Şu şekilde bir kartucumuz.
Evet.
Şimdi bu kartucun önemi. Şu anda çoğu insan bunun kartucun ne olduğunu bilmiyor. Bu kartucun, bu kartuç bataryamızın, bataryamıza gelen suyun sıcak ve soğukluğunu ayarlıyor. Ve bunun çoğu insanlar değiştirmesini bilmiyor. Direkt çöpe atıyorlar. Şu anda bu elimde tuttuğumuz batarya değeri altı yüz lira. Bu aldığımız malzeme yirmi beş lira. Ama hangi batarya olursa olsun içindeki malzeme hep aynı.
Tamam. Standart.
Standart.
Hmm.
Sadece mesela e, le, e, levyeler değişik olur.
Hı hı.
Banyo bataryası değişik oluyor. İşte şeyler değişik oluyor. E, lavabonun bataryaları değişik oluyor sadece.
Yani her farklı cins e, musluk.
Bu malzeme her nal burada satılan bir malzeme.
Hmm.
Farklı farklı cinsleri var bunların. Şu anda bunun sökümünü yapacağız. İlk olarak bunun sökümü nasıl olur? Şurada yaklaştır. Şurada bir kapağı var. Bu kapağı elimizle açıyoruz şu şekilde. Bunun içinde bir adet alyan var.
Tamam.
Bunu alyanımızla açıyoruz. Bu iyice sıkışmış <laughs> malzeme. Heh. Bu şekilde bunun üstünü çıkartıp şu şekilde de içinde bir vidası var.
Hmm.
Açıp
Tamam. Tamam.
aşağı gitti. <laughs> Şöyle bir kapağı var bunun üzerinde.
Evet.
Bunu da söküyoruz. Bir kenara alıyoruz. Burada bir adet şeyimiz var. Tabi boru anahtarı.
Doğru anahtarı almadım.
Aynı kartuş bunun içinde. Bu malzeme on bin lira olsa da diyor, bu kartuş yirmi beş T L.
Doğru anahtarımızı aldık.
Yani on bin liralık bataryayı çöpe atmanıza gerek yok arkadaşlar.
Şu anda tabii ki de siz de eğer bir bataryanız falan arızalıysa eğer bu parçayı söküp götürün. Eğer kendiniz değiştirecekseniz. Çünkü her batarya standart olmuyor.
Hmm.
Mesela bunun bir ufağı daha var ama şey için. E, mesela bu sarı yıldızların şeyi, kartuşu.
Hmm.
Sarı yıldızda neredeyse hemen hemen bütün bataryalar aynı ama E C A'nın bataryasının şeyi daha ufak kartuşu.
Hmm. Hmm.
Boru anahtarıyla bunu gevşetiyoruz. Üzerindeki civatayı bu şekilde söküp alıyoruz. İçi böyle.
Evet.
Şu şekilde yukarıya doğru çekip çıkartıyoruz.
Evet.
Aynı kartuş.
Yani hangisinin bozuk olduğunu bile karıştırabiliriz şu an.
Evet. Bunun bozukluğu sadece contası yenmiş biraz, çatlamış. O da soğuktan oluyor. Dona, donduğu zaman
Zor, zorla.
çatlatıyor bunu.
Hmm.
Bir de bunun içini de göstereyim hemen size. Şu şekilde alyanımızla açabilirsek eğer. Bir dakika arkadaşlar. Açacağım. Şu şekilde bir içi var. Şu şekilde. Şuradaki malzeme mıknatıslı olan bir malzeme.
Hı hı.
Birbirine kendi başına yapışıyor.
Hmm.
İşte bu işte bu bataryalar donduğu zaman asla ve asla bu açıp zorlamayınız. Direkt ısıtacaksınız. Sıcak suyla ya da başka bir şey de olabilir, pürmüz de olabilir. Bunu ısıtacaksınız.
Özellikle soğuk bölgede yaşayanlar dikkat etsinler.
Bataryamızın içi de böyle.
Evet. O büyük delikler su mu?
Suların girişleri.
Ufak delikler. Orada iki tane de ufak var.
Bunda şeyin çıkışı.
Ha.
İçine tabii ki de haliyle toprak falan gelmiş.
Taş gelmiş içine. İçini temizledik. Şu iki delik şuradaki büyük iki deliğe denk gelecek.
Hı hı.
Şu şekilde. Şu şekilde oturttuktan sonra tekrardan cıvatasını sıkıyoruz. Bunu bu şekilde sıktık.
Tamam.
Şu anda üst kapağını kapatıyoruz hemen. Bataryamızın başını getiriyoruz. O cıvata düşmüştü ya kanka. Hemen cıvatamızı alyanın başına takıp
Tamam.
şu şekilde sıkıp kapağını kapatıyoruz.
Ve kullanıma hazır.
Ve kullanıma hazır.
Evet.
Yani şu anda sizin altı yüz liranız kurtulmuş oluyor. Bir parça değiştirerek.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.